Hayatımıza yön veren, akıbetimizi belirleyecek olan bir merkezdir kalp. İmanla küfrün, sevgiyle nefretin, cesaretle korkaklığın, iyilikle kötülüğün, kısaca bütün duyguların kaynağıdır kalp. Kalp iki şekilde tasvir edilmiş. Bir et parçası olan kalp var, bir de iman mekanı olan kalp var. İmam-ı Gazali bununla ilgili diyor ki insanın göğsünde bulunan kan pompalayan hayvanlardan, hatta ölülerden bulunan bir kalp var diyor. İkincisi ise bizim aslında üzerinde duracağımız ruhani olup cismani kalple bağlantısı olan ve sorumlu tutulan Allah huzurunda mesul olan kalp. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bununla ilgili dikkat edin diyor, vücutta bir et parçası var ki o iyi ve sağlam olursa bütün azalar sağlam olur. O bozuk olursa bütün beden bozuk olur. Dikkat edin, o kalptir. Resulullah Aleyhisselam biliyorsunuz bir harp dönüşünde küçük cihattan büyük cihada dönmüş bulunmaktayız dediğinde ashab buyurdu, dedi ki ya Resulallah büyük cihat. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki güzel kulluk için nefsimizle vereceğimiz mücadeledir yani. Şimdi insanoğlu nefsini terbiye etmediği müddetçe cihada da gitmesi mümkün olmaz. Hazreti Mevlana'ya soruyorlar efendi kim, köle kim? Diyor ki nefsinin ve isteklerinin emiri olan efendidir. Nefsinin ve isteklerinin esiri olan da köledir diyor, değil mi? Misafir gelecekmiş gibi evini, ölüm gelecekmiş gibi kalbini temiz tut diyor yani.